Erol kararın verecek, günahlarını silecek. O da Allah Allah diyecek. Rabbim Allah o diyecek. Rabbim Allah o diyecek. Yollarını tuta tuta, özden gaflete ata ata, rahmetine bata bata, Erol'dan Allah diyecek, Erol'dan Allah diyecek. Muhammed'den el alacak, Allah deyip uyanacak, bu nurlara boyanacak. Erol'dan Allah diyecek, Erol'da Mevlam diyecek. Dergahına yüz sürecek, varını Mevla'ya verecek. Mahşerden o da gülecek, Erol'dan Allah diyecek, Erol'dan Allah diyecek. Nurdan kandilin takacak, gönüle çeşme yapacak, füyuzat kalbe akacak. Erol'dan Allah diyecek, füyuzat kalbe akacak. Erol'dan Allah diyecek. Derim Erol yurdun sorgun, aman olma derim yorgun. Kalp gönülden olup vurgun, Erol'dan Allah diyecek. Kalp gönülden olup vurgun, Erol'dan Allah diyecek. Erol'dan Allah diyecek. Karışacak o pirana, uymuş ayete Kur'an'a, yeni döndü Yaradan'a. Erol'dan Allah diyecek, yeni döndü Yaradan'a. Erol'dan Allah diyecek. Kalbine vuracak halay, Mevla'dan isteyecek pay. Günahları edecek say, Erol'dan Allah diyecek. Günahların edecek say, Erol'dan Allah diyecek. Allah diyor ağlayacak, kalbi Hakka bağlayacak, yürekleri dağlayacak. Erol'dan Allah diyecek, Erol'dan Allah diyecek. Yırtacak gaflet bulutu, Mevla'ya verip umudu, ediyor secde sücudu, Erol'dan Allah diyecek. İşte böyle ol Erol'a, erenlerle girer yola. İlham eder Rabbim kula, Erol'dan Allah diyecek. Bünyamin'e el verecek, zikrullah'a dil verecek, günahlarını silecek, Erol'dan Allah diyecek. Günahları hep silecek, Erol'dan Allah diyecek.
İllallah Muhammedur Resulullah. Hakka ilahi ente maksudu ve rızaike matlub.